6, 7, 8, 9. Gir. Arkadaşlar Arap Mardin takıldı kuşuma. Benim kuşum indi. O da üstümüzden geçti. Aha o da geldi. Allah Allah, tek taklayla indi. <laughs> Oğlum sen nereden geldin? Bak bak manyağa bak, benim kuşummuş gibi kümese saldıracak ya. Sabuniye antrenman veriyordum. Bir geldi gitti, bir daha geldi. Sonra bir iki kuş gösterdim alttan. Aa geldi, kendisi indi. Arkadaşlar selamun aleyküm. Kanala hoş geldiniz. Havada bir tane Arap var. Dün akşam üzere uçan kuşuma geldi, takıldı geldi. Buraya indi. Bugün de böyle iki tane yanına kuş kattım. Başladım uçurmaya. Bir taklayla indi dün. Ondan sonra bir yerden kovaladım. Bir iki taklayla çıkış yapıyor. Şu an 5 dakikadır kuşlarımla geziyor. Bir yere de gitmiyor. Erkek bir Arap. Bu ne lan? Kumru. Gökdağ'ın geçme saati belki. Bir tanesini takar götürür. Kuş gitmiyor yani, böyle bakın. Benim kendi öz burada uçurduğum kuş gibi dolanıyor deli gibi. Bugün de muhtemelen tabii gitmeyecek. Buraya hafızasını hayvan kazıdı resmen. Zaten şuradaki kavak ağacı kuşlarım için en belirgin nokta. Full sökük kuşu bile ben aynı gün kanadına hiç dokunmadan bıraktım, kümesten çıktı. İkinci gün yerde gezdi. Üçüncü gün kendisi kalktı. Dördüncü günde ben uçurmuştum. O videoyu izlediniz zaten. Orada 30'a yakın oyun yapmıştı. Ben böyle çekebildiğim 25 tanesini.
Çekip yayınladım. Biliyorsunuz zaten. Ha bu da işte dün geldi, bugün başladım kovalamaya. Bir film yok gibi, hiç havada tutmadı. Taklalı indi böyle, kalkar şöyle yerden kaldırdığım zaman böyle bir takla vurdu, çekti bir daha vurdu. O model bir kuştu ama bugün bakıyorum da hiç bir film yok. Bu artık inmeye geldiği zaman belli olur. Şimdi de zaten iyice alçalıyor kuşlar. Bırakacağım kendi hallerine, kendisi insin olmadı. Veya kuş açarım, o önemli değil de. Uçsun bakalım nasıl, dayanıklı mı kuş, dayanıksız mı, nefesli mi, nefessiz mi, onları bilelim en azından. Ya zaten öyle zevk olsun diye şu an uçuruyorum. Ben kümeste bayağı bir azalmaya gitmemiz gerekiyor. Onlarla beraber, fazlalıklarla beraber buna da yol veririm. Aha da açtım kapıyı arkadaşlar. Kuşlar çıksın. Onun da inişini bir görelim bakalım ne yapacak. Gel gel gel. Şu an uçuyorlar. Erkekleri açtım. Aha böyle yerdeler. Aha kaçak ayrılmış mı? Yok, geliyor. Oo. Kuşlarla beraber tuttu. 3 takla yaptı çeke çeke. Demek ki çok da boş bir kuş değil ya. <laughs> Durun bakalım yine ne kadar neler yapacak ya. Evet, izliyoruz. Sadece Arap'a yoğunlaştım şu an. Oo, o tarafta da güneş batıyor ya, hiçbir şey göstermiyor. Şöyle yapalım, biraz koyu. İyi kötü dikiliyor havaya ya. Ya sökük kuş. Onda bir şüphe yok. Tek taklayla indi. Dediğim gibi kalkarken bir iki takla yapıyor. Ama şu an geldi. Yok. Ya sökük de yani oyun oyun değil yani. Böyle dağılıyor kuş. Bir takla yapıyor, dağılıyor.
Baksanıza. Ya ben beğenmedim oyun stilini. Dişileri de açayım. Yiyecekler orada beni ya. Gelin bakayım. Hadi gel. Gelin yeminizi verin gel. Gel birazdan ayırırım sizi. Gel hadi gel. Çıkın çocuklar. Vallahi beğenmiyorum ama hala inmedi. O kadar kuş açtık yere. Neyse takibe devam, bakalım ne olacak. Ha geldi. Yok ya, bu oyun oyun değil ya. Oyunlu kuş da ben beğenmedim. Gel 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 bebekler gelin. Gel gel gel. Gel. Kral bu olacak ya. Dumanlı yavrum maşallah. Gel gel. Vay be. Benim kuşum gibi inatla uçuyor, bir yere de gitmiyor ya lan. Helal olsun. Ama dediğim gibi kanat sesi yüklenmesi falan yok. Benim ayna kuyruk da maşallah makine oluyor ya. Haydi oğlum haydi haydi. Yerde yem var. Bırak birisinden istemiyor. Öğren artık yem yemeyi ya. Sana kimse yem vermez. Kocaman kuş oldun. Nerede bunlar ha? Oğlum tamam, kanala düşeceksin, sakin ol. Gene taklalı bir şekilde indi, helal olsun. İyi, iyi. Ayna kuyruğumda altını bayağı doldurmuş. 3 takla. Vur bir tane daha. Vurmadı. 3 taklayla indi. Aferin. Bunlar da yeni yavrular arkadaşlar. Sabuni biraz zayıf kaldı ama toplayacak Allah'ın izniyle. Al bakayım Arap. Arap reis. Bu da ayna kuyruğun yuva kardeşi. Bu kızdı biraz, oyunu bıraktı ama oynayacak. Gel gel gel. Çıkın dışarıya. Lan aç değil misiniz siz, hemen gittiniz oraya doldunuz ya. Arkadaşlar yeni videolarda görüşürüz. Allah'a emanet olun.